Bu çok önemli, doğru söylemiş kardeşimiz. Hakikaten bir kısım yobazlar Mehdiyeti halkın böyle beynini afyonlamak için kullanılan bir inanç. Yani inanılmaz ama hani var ya böyle yatırlara inanır insanlar, bir şeylere inanırlar ama inanmaz ama inanır görünürler.
Evet.
Mehdiyet de öyle efsane gibi bir şey zannediyorlardı bir kısım yobazlar.
Evet.
Böyle zaten akıl almaz şekilde anlatmalarından da anlaşılıyor. İşte Deccal de gelir. Deccal de bir efsane gibi bir şeydir. Zaten asla olmaz ama halka anlatılır. Alimler bunun gerçeğini bilir, olmadığını bilir. Bazı sahtekar alimleri kastediyorum. Ama halka bu şekilde anlatılır zannediyorlardı. Bir de baktılar ki Mehdiyet hakikaten gerçekmiş.
Maşallah.
Yani felç oldu, kanları dondu.
Evet.
Mesih'in gelmesini onlar hikaye gibi zannediyorlardı. Baktılar ki hakikaten geliyor Mesih.
Evet.
Baktılar ki Deccal hakikaten çıkmış, Deccaliyet.
Evet.
Bu sefer bütün sistemleri çöktü. Ve onun paniğini yaşıyor birçoğu. Yani onlar böyle halkın üzerinde bir ruhban sınıfı gibi yaşıyorlardı kendi kafalarına göre. Kendi aralarında onlar profesyonel bir üslupları var. Bir kısmının. İşte milleti nasıl kandırır, nasıl ondan menfaat elde eder gibi konuşan bir sınıf türemişti. Hepsini tenzih eden bir kısmını kastediyorum.
İnşallah.
Bunların oyunu tam anlamıyla tepetaklak oldu. Şu an felç vaziyettedir.